Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda kartezyen çarpımın grafiğini işleyeceğiz. Çok şirin bir konu arkadaşlar, eğlenceli bir video olacak. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet gençler, kartezyen çarpımın grafiği noktalardan oluşacak arkadaşlar. Ama ona geçmeden önce hemen ben size kısaca bir A B sıralı ikilisinin düzlemdeki görüntüsünü bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. A B sıralı ikilisini alalım arkadaşlar. Evet, burada A x koordinatına denk gelen noktamız, B ise Y koordinatına. O halde şöyle bir bakalım. Şöyle X, Y koordinatımızı çizdik gençler. Burada A noktamız, burada B noktamız. Şimdi arkadaşlar bu sıralı ikilimiz, A B sıralı ikilimiz bize koordinat düzleminde bir nokta belirtiyor. İşte bu noktamız bizim A B sıralı ikilimiz olmuş oluyor koordinat düzleminde. Şimdi buna şu şekilde bir baktıktan sonra gelelim kartezyen çarpımın grafiğine. Şimdi arkadaşlar A çarpı B kartezyen çarpımın grafiğine bakacağız. Şimdi öncelikle A çarpı B dediğimde A B sıralı ikililerinde A, A kümesinin elemanı, B ise B kümesinin elemanı. Bu nedenle eksenlerimiz A ekseni ve B ekseni şeklinde yerleştirdik. Şimdi A'mız A kümesinin elemanıydı. O halde şuradan A noktamızı alıyoruz. Geldik, B'ler de B kümesinin elemanıydı. Buradan da B noktamızı aldık. Şu şekilde arkadaşlar A kartezyen B'yi göstermiş oluyoruz grafiğini. Evet, bu nedir? A kartezyen B olmuş oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Şimdi örneğimizle hemen bir taçlandıralım. Geldik. Evet, A kümemiz ve B kümemiz verilmiş. A kartezyen B kümesinin grafiğini çiziniz demiş. Şimdi öncelikle bizden istenen A kartezyen çarpımı B kümesinin grafiği. Buna geçmeden hemen ne yapacağız? A kartezyen B kümemizi bir bulalım arkadaşlar. bir, üç ve bir, dört değil mi? Şöyle yazalım. bir, üç, bir, dört. Geldik. iki, üç, iki, dört ve üç, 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 dört. Evet, bu şekilde A kartezyen B'mizi bulduk. Şimdi gelelim grafiğini çizelim arkadaşlar. Öncelikle şuraya bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç ve dört. Evet, şimdi geldik noktalarımızı yerleştirelim arkadaşlar. bir, üç, birinci bileşenimiz A kümesinden, ikinci bileşenimiz B kümesinden. Şöyle bir, üç noktamızı koyduk. Geldik bir, dört noktamızı koyduk. iki, üç, iki, dört, üç, üç noktamız ve son olarak üç, dört noktamız. Evet, bu şekilde A kartezyen B grafiğini çizmiş olduk. Şimdi geldik arkadaşlar, A ve B kümesi verilmiş. Bu kez bizden B kartezyen A kümesinin grafiğini çiziniz demiş. Şimdi A B kümelerini bulmadan önce şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. B kartezyen A verilmiş arkadaşlar. O halde ne yapacağız? Birinci bileşenlerimiz B'den olacak. İkinci bileşenlerimiz A'dan. Dikkat edin.
Bu kez bu eksenimize B, bu eksenimize A dedik. Bu çok önemli. Dikkat edin. Şimdi gelelim A kümemizin elemanlarını bir yazalım. Neler bunlar? dört, beş ve altı. Gelelim B kümemizin elemanlarını yazalım. Bunlar neler? Eksi bir, sıfır, bir. Evet. Şimdi bunun grafiğini çizeceğiz arkadaşlar. Neyi bulacağız? Öncelikle B kartezyen çarpım A kümemizi yazalım. Şimdi bunu yazmadan önce A kümemizi üç elemanlı, B kümemizi üç elemanlı. B kartezyen A kümemizin eleman sayısı kaç olacak arkadaşlar? üç çarpı üçten dokuz elemanlı olacak. Hadi bir yazalım onları. Eksi bire dört, dikkat edin. B kartezyen A'yı buluyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Eksi bire dört dedik. Şöyle dördü düzeltelim. Eksi bir beş, eksi bir altı. Buradan sıfır, dört, sıfır, beş, sıfır, altı ve arkadaşlar bir, dört, bir, beş, şöyle devam edeyim ve bir, altı. Hatta bunu da alta yazalım şöyle. Diğer sorumuzun alanına girmeyelim. Evet, bir, dört, bir, beş ve bir, altı. Evet, bu şekilde dokuz elemanlı bulduk arkadaşlar. Şimdi yerleştirelim. Öncelikle şöyle noktalarımızı bir yazalım. Evet, bu şekilde çizdikten sonra gelelim noktalarımızı yerleştirelim. Eksi bire dört noktamız, eksi bire beş noktamız, eksi bire altı. Şöyle biraz daha büyütelim. Geldik sıfıra dört noktamız, sıfıra beş noktamız ve sıfıra altı noktamız. Geldik bire dört noktamız, bire beş noktamız ve bire altı noktamız. Şu şekilde arkadaşlar B kartezyen A kümesinin grafiğinde göstermiş olduk arkadaşlar. Şöyle, bu da nedir? B kartezyen A'dır. Şimdi geldik yandaki örneğimize. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. A kümesi ve B kümesi verilmiş. A kartezyen B grafiğindeki noktalardan oluşan en büyük alanlı dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulunuz demiş. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, en büyük alanlı bir dikdörtgen çizeceğiz. Dikdörtgen çizerken bize ne gerekli? dört tane nokta gerekli arkadaşlar. En büyük alanlı dediği için ne yapacağız? Bu noktaları uç noktalardan seçelim ki en büyük alanlı olsun. Şimdi o halde ne yapacağız? Şöyle A kartezyen B. Eksi iki, eksi bir ve eksi iki dört noktalarımızı alalım ilk olarak. Eksi iki, eksi bir, eksi iki, dört. Şimdi geldik diğer ucumuza. Şöyle yapalım. Rengimizi değiştirelim. ikiye eksi bir, ikiye dört değil mi? Şöyle yazalım. ikiye eksi bir ve ikiye dört. Şimdi bu noktalarımızı yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, burası eksi iki noktamız olsun. Burası iki noktamız olsun.
Ve arkadaşlar eksi bire dört noktamız gerekli. Burası eksi bir. Burası da dört noktamız olsun. Şimdi öncelikle geldik arkadaşlar eksi ikiye eksi bir noktamızı bulalım. Şöyle yapalım. Evet, noktamızı koyduk. Geldik eksi ikiye dört. Şöyle buraya da noktamızı koyalım. Burası. Sonra geliyoruz arkadaşlar ikiye eksi bir ve geldik ikiye dört noktamız. Evet. Bu şekilde arkadaşlar noktalarımızı koyduk. Dikdörtgenimizi oluşturduk. Şimdi gelelim. Burası eksi birden dörde kaç birim arkadaşlar burası? beş birim değil mi? Gelelim burası da arkadaşlar eksi ikiye iki kaç birim? dört birim. Bize bu dikdörtgenin çevresi sorulmuştu. Çevre eşittir iki çarpı uzun kenar artı kısa kenar dersek buradan iki çarpı dokuzdan on sekiz birim olarak bulmuş olduk arkadaşlar çevremizi. Son olarak arkadaşlar bu örneğimizde bize aralık verilmiş. Aralık verildiğinde ne yapacağız? Fakat şimdi buna geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Normalde bu konu müfredatta yok arkadaşlar ama fen liselerinde anlatılıyor ve bazı kaynaklarda da karşınıza çıkabilir. Bu nedenle ben hemen bir bahsedeceğim iki örnekle. Şimdi arkadaşlar A kümemiz bir kapalı beş açık aralık, B kümemizde iki kapalı dört kapalı aralığımız. Şimdi burada şunu yapıyoruz. Evet, A eksenimiz, B eksenimiz. Şimdi bir kapalı olduğu için arkadaşlar şöyle öncelikle şimdi bir kapalı olduğu için arkadaşlar biri şöyle çiziyoruz. Şimdi geldik beşe, beş açık aralık arkadaşlar. Onu da şöyle tırtıklı çiziyoruz. Ve geliyoruz ikiye dört kapalı aralık olduğu için şöyle arkadaşlar bu şekilde aldık. Ve dördü de yine bu şekilde almış olduk. Şimdi şuna dikkat edin arkadaşlar. İki kapalı aralık geldiğinde bu noktamızın içi dolu olacak. Burası da aynı şekilde. Fakat arkadaşlar biri açık biri kapalı aralık olduğunda ise içi boş olacak. Şöyle. Burada da yine biri kapalı biri açık. Şöyle içi açık almış olduk arkadaşlar. Evet. Burada ise şu bölge, evet şöyle taradık. Bu bölge bizim A kartezyen B bölgemiz olmuş oldu arkadaşlar. Evet, burada da yukarıda A kartezyen B kümesinin grafiği verilmiştir. Buna göre A ve B kümelerini bulunuz demiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. A eksenimiz, B eksenimiz. Şimdi burada bir açık aralık değil mi arkadaşlar? Bakın tırtıklı. Şöyle yazalım. A eşittir. Nokta nokta olduğu için arkadaşlar ne yapacağız? Açık aralık alacağız. Geldik dörde. dört kapalı aralık değil mi arkadaşlar? O halde kapalı aralık aldık. Evet, A kümemiz bir açık dört kapalı aralık. Şimdi gelelim B kümemize.
B kümemizde de bir açık değil mi arkadaşlar? Şöyle bir açık, dört kapalı. Bu şekilde arkadaşlar A ve B kümelerimizi kolaylıkla bulmuş olduk. Ve böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.